Günlük bir aylık otuz gigabayt kazanabileceğiniz internet linkini açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi takipçilerime gönderiyorum. Alıyorlar vesaire vesaire ve çok mutlular. Gayet de iyi bir şekilde internetlerini vesaire kazanıyorlar. Hediye internet linkine açıklama kısmından e, veya arkadaşlar Berdan Medya Telegram kanalında başa sabitlemiş olduğum mesajdan ulaşabilirsiniz. Telegram kanalımın linkini de açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Telegram kanalıma da açıklama kısmından ve yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmiyormuşsunuz arkadaşlar. Instagram adresimi de açıklama kısmına bırakıyorum. Instagram'dan beni takip eden arkadaşların mesajlarına vesaire bakıyorum. Hatta G T falan da yapıyorum. Aynı zamanda arkadaşlar Instagram'dan beni takip eden ve YouTube'dan gelen takipçilerime de arada bir sürprizlerim oluyor. O yüzden şu an ekranda görmüş olduğunuz Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın, sizlerden ricam.